Hayır inşallah. Hızlı tren gelmiyor mu? AK Parti MKYK üyesi Malatya Milletvekili Sayın Tüfekçi geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü'ne yaptığı ziyaretten sonra yaptığı açıklamada dedi ki Sayın Tüfekçi, Kahramanmaraş'ın Narlı mahallesinden, yani Pazarcık ilçesinin Narlı mahallesinden Malatya'ya hızlı tren gelecek dedi. Kendi ili Malatya açısından müjdeli bir haber. Malatya için iyi bir haber. Ben Malatyalıları kutluyorum. Malatyalılara hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah, gitsin Malatya'ya da gitsin. İyi de ya Mersin'den başlayıp ta Malatya'ya kadar giden bu hızlı tren Kahramanmaraş'a niye uğramıyor arkadaşlar? Mersin, Adana, Osmaniye, Nurdağı'ndan Antep, Narlı'dan Malatya, şurası ya dibimiz dibimiz. Narlı, Kahramanmaraş merkeze hızlı tren yok. Her seçimde meydana gelen Kahramanmaraş meydanında edenen hızlı tren gelecek diyen Recep Tayyip Erdoğan'a soruyorum. Kahramanmaraş neden sizin gözünüzde üvey evlat? Kahramanmaraş'ı çantada keklik görüyorsunuz. Hiçbir yatırım yapmıyorsunuz. Hızlı tren niye gelmiyor Kahramanmaraş'a? Ey AK Parti, ey MHP, ey Cumhur İttifakı, Kahramanmaraş'a hızlı treni niye çok görüyorsunuz? Malatya'ya kadar götürüyorsunuz. Kahramanmaraş'a niye çok görüyorsunuz? Ben bunu daha önce söylediğimde AK Parti milletvekilleri bir ağızdan başladılar. Hızlı tren Maraş'a da geliyor. Nereden gelecek? Nurdağı'ndan ring yapacağız. Ne ringi kardeşim? Biz hızlı tren diyoruz, hızlı tren. Kahramanmaraş merkeze hızlı trenin gelmesini sözünü verenler sözünü yemiştir. Geçmişte verilen sözler tutulmamıştır. Seçim meydanlarında Tayyip Erdoğan söz verdi. AK Parti'nin adayları söz verdi. Ama yapılmadı. Milletimizin takdirine sunuyorum. Kahramanmaraşlı hemşerilerimin takdirine sunuyorum. Bir kez daha sizi kandırdılar. İki, seçim meydanında çıkıp da işte biz stat yapacağız Maraş'a diye fotoğraf gösterdiler. Stat nerede? Elimizde bir stat vardı, onu da aldılar. Sürgüne gitti Kahramanmaraş Spor. Kahramanmaraş Spor sürgünde Osmaniye'de top oynuyor. Vicdan! Vicdan! Bu kadar mı sevmiyorsunuz bu Kahramanmaraş'ı ey AK Parti?
Nasıl olur da siz Kahramanmaraş'a elindeki stadı alırsınız? Niye bir stat yapmıyorsunuz? Antep'e yaptınız, Kayseri'ye yaptınız, Malatya'ya yaptınız, her yere yaptınız. Maraş'a niye stat yapılmıyor? Çantada keklik gördüğünüz için mi? Bu şehrin gelişmeye, büyümesine ihtiyaç yok mu? Değerli arkadaşlar, stat sözü verdiler, yerine getirmediler, fos çıktı. Hızlı tren sözü verdiler, yerine getirmediler, fos çıktı. Kahramanmaraş gün görmüyor. Hayrettin Güngör geldiğinden beri Kahramanmaraş gün görmüyor. Doğru düzgün hiçbir çalışma yok. Gelen gideni aratır lafı ilk kez Kahramanmaraş'ta bu kadar cuk diye oturdu. Gelen gideni arattı. Bu kadar memuriyete düşkünse beyefendi Ankara'da kalsaydı, belediyeler birliğinde devam etseydi devlet memuriyetine. Maraş'ın 5 yılını yemeye ne hakkın vardı senin? Ey Hayrettin Güngör! Ey AK Parti! Getirip belediyeciliğin kitabını yazdı diye getirdiğiniz şahıs, belediye başkanı yaptırdığınız beyefendi belediyeciliğin B'sini bilmiyor, B'sini. Kitap yazmakla olmuyormuş bu işler. Arsan Kavşağı ne oldu? Ne oldu Arsan Kavşağı arkadaşlar? Ya bir kavşağı yapamayan bir hükümetle karşı karşıyayız. Yeni beton şeye başlamışlar asfalta. Kaç yıl oldu, kaç? Vicdan. Terminal kaç yıldır yapılıyor, otobüs terminali? Kaç yıldır terminal yapılıyor arkadaşlar? Bir terminali bitiremediler ya. Buradan çağrı yapıyorum. Terminali bitiremeyecekseniz bırakın ben yaparım. Ben belediye başkanı değilim. Milletvekiliyim ama Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden destek alarak o terminali yaparım. Kampanya açarım, vatandaşın katkısıyla o terminali yine yaparım. Bu kadar beceriksiz olmaz ya. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Sesimizi çıkartmayalım diyoruz. Bu kadar beceriksiz. Nasıl bir araya geldi bu kadar beceriksiz ya? Bir de başka konuda beceriklilermiş, onu da öğrendik. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu. Ekinözü Belediyesi ile ilgili ne yaptın? Ben söylemiyorum bak. Belediyede çalışan zabıta gidiyor savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Belediyede çalışan zabıta savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Diyor ki Ekinözü Belediyesi'nde şu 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 usulsüzlükler vardır diyor. Ne yaptın Ekinözü Belediyesi'yle ilgili? Sayın Süleyman Soylu. CHP'li belediye olsa ne yapardın? Şimdiye kadar 50 defa görevden almıştın. Yalova'da belediye başkanı kendisi ihbar etti. Belediye başkanını görevden aldı. Ekinözü'nde belediyenin zabıtası gidiyor. Belediye başkanıyla ilgili usulsüzlükleri tek tek anlatıyor. Tık yok.
Yo, yeni yok.
Tık yok.
Ekinözü Belediyesi ile ilgili soruşturma açıldı mı açılmadı mı? Açıldıysa ne aşamada? Niye göre değer çektirmiyorsunuz? Yani AK Partili belediye diye bu usulsüzlükleri görmezden mi geliyorsun? Ey Süleyman Soylu, bu kadar mı partizansınız siz ya? Balık baştan kokmuş. Nereye elimizi atsak pislik bulaşıyor. Artık millet bu AK Parti'den illallah etti ya. Dün milletin içindeydim yine. Bugün birazdan yine gideceğim. Gittiğim her yerde insanlar isyan ediyorlar. Ekonomi çok kötü. Batmış ekonomi, batmış. Çiftçi perişan, işçi perişan, esnaf perişan. Ama Sayın Erdoğan'a göre her şey güllük gülistanlık. Beyefendi markete gitmiş, markette alışveriş yapmış, 1002 lira ödemiş. 1002 lira ona göre hikaye para. Asgari ücreti nasıl ödeyecek? Üstelik aldı da çikolata, gofret, bisküvi. Tarım Kredi Kooperatifi'nden alışveriş yapın diyor, daha pahalı çıktı. Tarım Kredi Kooperatifi'nin AK Parti'nin yöneticilerinin, AK Parti'nin eski milletvekillerinin yönettiği ortaya çıktı. AK Parti'nin eski milletvekilleri Tarım Kredi Kooperatifi'ni yönetiyor. Ülkenin Cumhurbaşkanı gitmiş Tarım Kredi Kooperatiflerinin reklamını yapıyor. Artık reklamcılığa başlayacak Tayyip Erdoğan. Reklam filmlerinde de oynar bu gidişle. Zaten gidiyor, bitiyor. Ona önerimiz görevi bittikten sonra reklamcılığa başlasın. Millet evine ekmek götüremiyor, zeytinyağı alamıyor, ayçiçek yağı alamıyor. Beyefendi markette arabayı doldurmuş, gofretle, bisküvitle, çikolatayla 1002 lira verdim çok ucuz diyor. Sana göre hava hoş. Elektriğe para ödemiyorsun Tayyip Erdoğan. Suya para ödemiyorsun. Doğalgaza ödemiyorsun. Benzine ödemiyorsun. Elbiseye ödemiyorsun. Yemeğe ödemiyorsun. Meyveye ödemiyorsun. Dünyanın en güzel şeylerini yiyorsun. Altında özel uçaklar, devlete ait uçaklarla berha geziyorsun. Tatil yapmak istediğin zaman Marmaris'te yaptırdığın, milyonlarca lira verip yaptırdığın, milyara yaptırdığın yazlığa gidiyorsun. Her gün 10 milyon lira sarayın masrafı var. Her gün 10 milyon. Millet aç. Millet perişan. Ama beyefendi yaşasın, keyfine baksın. Hayat ona güzel olsun. AK Parti ve Cumhur İttifakı milletten uzaklaşmıştır. Milletin dertlerini bilmiyor. Millete o kadar uzak kaldı ki artık ufacık çocuk açılışta kurdeleyi kesti diye kafasına vuruyor ya. Yangın olmuş, millet yanıyor, ormanlar yanıyor, gitmiş çay fırlatıyor. Sel olmuş, adamın çocuğu selde kalmış. Arıyor, bulamıyor, gidiyor kafasına çay atıyor.
Ekonomi de çok güzel diyor. Kendi ekonomisi güzel, yanındakilerin ekonomisi güzel ya. İşte şimdi Pandora'nın kutusu açılıyor. Açıldı. Hangi iş adamlarının Türkiye'nin parasını nereye götürdüğü ortada. Tek tek çıkıyor. Tek tek. Bugün bir gazetecimiz yazmış. Maraş'taki Pandora'yı da. Göreceğiz bakalım Maraş'ta kimler ne kadar para kaçırmışlar yurt dışına.
Kim yazmış başka?
Değerli bir gazeteci arkadaşımız Sayın Fiskeci. Değerli arkadaşlar, bu kul hakkıdır. Kul hakkını yiyorlar. İnsanlara zulmediyorlar. En ufak bir şey söyleyince de ya terörist diyorlar, ya FETÖ'cü, ya PKK'lı, ya dış güçlerden. Kendilerine toz kondurmuyorlar. Gazeteci terörist. Kabzıman terörist ya. Domates, biber, salatalık satan kabzıman teröristi.
Kebap.
Şimdi kebapçı terörist oldu. Kebapçılar terörist. Kebapçılar şişle terör eylemi yapıyor.
Kebap yemeye gitmem diyorlar hemen diyor.
Dediği gibi kebapçıya gidip kebap yemeyin, teröre yardım yataktan gözaltına alırsınız. Kebapçı terörist olduğuna göre ona para kazandıran teröristtir. Yardım yataklık yapıyor demektir. Akıl tutulması var, akıl tutulması. Topluma terörist denir mi ya? Benden olmayan herkes terörist diye bakıyor. Vicdan. Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'yi yönetemiyor artık. Ortaya çıktı. 20 yıl oldu. Yoruldu muhtemelen. 20 yıl oldu. Artık idrak edemiyor. Çevresinde çok şakşakçı var. Şakşakçılar muhtemelen kendisine yanlış bilgiler veriyorlar. Her şey çok güzel efendim diyorlar muhtemelen. Halbuki her şey çok kötüye gidiyor Türkiye'de. Yurtlar. Yurt sorunu yoktur diyorlar. Nasıl sorun yok arkadaşlar? Size gelmiyor mu? Bize her gün yüzlerce talep geliyor yurtlarla ilgili. Çocuklar yurt bulamıyor. Sokakta kalıyor. Dün bir Kahramanmaraşlı kardeşimiz, kız kardeşimiz aradı. İzmir'de dedi. Sokakta kaldım dedi. Bana yurt dedi. Her gün çok arıyor da çok manidar olduğu için bunu verdim. Örneğin. Allah razı olsun Bornova Belediye Başkanımız yeni yeni yurtlar açıyor da hızlı bir şekilde oraya gönderdi. Biz bunları söylüyoruz. AKP'liler başka şey söylüyor. İsmail Kahraman çıkmış, anayasanın ilk 4 maddesi değiştirmeli diyor. Hadi oradan. Hadi oradan. Türkiye Cumhuriyeti Devleti savaş meydanlarında kuruldu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunda ve bayrağında şehitlerimizin kanı vardır. Anayasanın ilk 4 maddesini değiştirmeye senin gücün yetmez. İsmail Kahraman bunu söylüyor. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi, eski meclis başkanı, Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı. Tayyip Erdoğan dönüyor diyor ki Kılıçdaroğlu söyledi. Ya gerçekten eğer İsmail Kahraman'ın CHP'li olduğunu düşünüyorsa Sayın Erdoğan, eyvallah. Ama senin yanında ya, senin adamın, senin meclis başkanın, istişare kurulu üyen artık yanındakilerin kim olduğunu dahi bilmiyor demek ki. Onu bile anlayamıyor.
Kendi adamı söylüyor, Kılıçdaroğlu diyor. Ne olsa ey CHP. Ne var? CHP bu devletin kurucu partisi. 100 yıldır var olan bir parti. Ne partiler geldi geçti. CHP hep ayakta dimdik. Anayasa konusunda da çok net. Seçim sistemini değiştireceklermiş. Hodri meydan. Barajı %7'ye indireceklermiş. MHP baraj altı ya. %7 de yetmez. MHP %5'e kadar düşer bu gidişle. Kebapçıları da şimdi kızdırdı. %7'ye düşürme, %5'e düşür Sayın Erdoğan. Sıfıra düşürelim barajı gel. Hodri meydan. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı kim? Millet İttifakı'nın. Çok mu merak ediyorsunuz ey AK Partililer, ey yandaşlar, ey kalemşörler? Getirin seçimi hemen açıklayalım size adayımızı. Millet İttifakı olarak. Hodri meydan. Yüreğiniz yetiyorsa buyurun gelin seçim yapalım hadi. Biz cesurca diyoruz ki erken seçime buyurun. Niye korkuyorsunuz ey AK Parti? Ey Cumhur İttifakı? Neden korkuyorsunuz? Tereyağı gibi eriyorsunuz, ondan mı korkuyorsunuz? Tereyağını tavaya koyduğun zaman nasıl eriyorsa AK Parti de öyle eriyor. Çünkü milletin gönlünden çıktılar. Millete zulmettiler. Kul hakkı yediler. Yolsuzluk, hırsızlık, o neler yapıyorlar neler. Neler yapıyorlar neler. Gider ayak ne vurursak derdine düşmüş AK Parti. Gider ayak malı nasıl götürürsek derdine düşmüşler. Ama çok net söylüyoruz. Tüyü bitmemiş yetimin, fakir fukaranın, garip kurabanın hakkını kim yiyorsa, kim çalıyorsa onun burnundan fitil fitil getireceğiz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bunlar. Eğer soru varsa cevaplamaya hazırım değerli arkadaşlar. Bu arada önümüzdeki günlerde maksimum bir ay içerisinde, bu ay sonunda planladık ama galiba zamanlama açısından yetiştiremeyeceğiz. Çünkü ay sonunda ben yurt dışına Cumhuriyet Bayramı etkinliklerine katılacağım yurt dışındaki. Ama önümüzdeki ayın ilk haftası muhtemelen 30 Cumhuriyet Halk Partili milletvekiliyle Kahramanmaraş'a çıkartma yapacağız. 30 milletvekilimiz Kahramanmaraş'a gelip 2 gece kalıp 3 gündüz çalışacağız. Saha çalışması, tüm ilçelere gideceğiz. Tüm büyük beldelerimizde olacağız. Kahramanmaraş merkezde olacağız. 30 milletvekilimiz de sevgili Genel Başkan Yardımcımız Bülent Kuşoğlu'nun başkanlığında saha çalışması yapacağız. Ben de yanında olacağım ama benim ilim olduğu için başkanlığı sevgili Kuşoğlu Başkanımız Bülent Bey yapacak. 30 milletvekilimiz de Kahramanmaraş'ta yurttaşlarımızı dinleyeceğiz. Tüm sivil toplum örgütlerine gideceğiz. Derneklere gideceğiz, esnafa gideceğiz, köylere gideceğiz. Yurttaşlarımızın sorunlarını dinleyip Kahramanmaraş'ın sorunlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsüne getireceğiz. Medyada konuşacağız. Belki kulağı duymayanlar duyarlar, gözü görmeyenler görürler diye. Çünkü bunların gözü var görmüyor, kulağı var duymuyor, dilleri var lal olmuş, konuşmuyorlar.
Ama biz konuşmaya ve çalışmaya devam edeceğiz.
Başkanım, ben bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Murat Kurum bir açıklama yaptı bugün. Her mahalleye bir cami yapacağız, yürüme mesafesinde diye. Biliyorsunuz Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum. Tekke Mahallesi yıllardır kentsel dönüşüme hasret. Söz veriliyor, söz veriliyor. Maalesef bir arpa boyu yol kat edilmiyor. Şimdi cami, her mahalleye bir cami yapacaksa Tekke Mahallesi'ne cami mi yapacak? Kentsel dönüşümü yapmadı.
Arkadaşlar ihtiyaç olan her yere cami yapılmalıdır. Nerede ihtiyaç varsa cami yapılmalıdır. Bunda sıkıntı yok. Tekke konusunda Hayrettin Güngör'ün geçen sefer size göstermiştim kitapçığı vardı Gönül İşi diye. O kitapçığında Tekke Mahallesi'ni işte ilk 200 günde 300 günde neler yapacağını anlatıyordu. Hikaye. Hayrettin Güngör ne oldu Tekke? Hani kentsel dönüşüm yapıyordun? Hemen başkan olduktan sonra kazmayı çakacaktın. Çıktın. Billboardlara ilan çıktın Hayrettin Güngör. Ne oldu? Ya gazetecilerle kavga etmeyi bırak. Muhtarlarla kavga etmeyi bırak. Esnafla kavga etmeyi bırak. Vatandaşla kavga etmeyi bırak da biraz işine bak Hayrettin Güngör. Çevre Şehircilik Bakanı Sayın Kurum, Kahramanmaraş'a geldin. Tekke'de incelemede bulundun. Açıklama yaptın. Hemen başlatıyoruz, yapıyoruz dedin. Çektin gittin. Niye başlamadı tekke? Yalan söylüyorlar arkadaşlar, yalan. Kahramanmaraşlı'yı aldatıyorlar. Kahramanmaraşlı'yı kandırıyorlar. Kusura bakmasınlar, yalan söylüyorlar. Bir daha söylüyorum, üstüne basa basa. Kahramanmaraş'a yalan söylüyorlar. Kahramanmaraş'ı aldatıyorlar, kandırıyorlar. Ey hemşerilerim! Ben de biliyorum. Kahramanmaraş Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmişti, az oy verdi. Evet biliyorum. Ama diyorum ki artık bunlara bir ders verin. Sizin için çalışan bir kardeşiniz var. Gecemi gündüzüme katmışım. Hiç ayrım yapmadan herkese emek veriyorum. Herkese çalışıyorum. Gelin benimle birlikte bunlara bir ders verelim. Benim tek bir derdim var. Memlekete hizmet olsun. Çok net. Yoksa ben partinin genel başkan yardımcısıyım. Giderim İstanbul'dan milletvekili olurum, Ankara'dan olurum, İzmir'den olurum. Ama burada devam ediyorum. Memleketime hizmet olsun diye. Bu vesileyle bunu da söyleyeyim. Bazı gazeteci arkadaşlarımız da konuşuyorlarmış. Ali Öztunç Genel Başkan Yardımcısı artık başka şehirden milletvekili adayı olur diye. Kahramanmaraş'tan aday adayım. Sonuna kadar Maraş. Allah'ına kadar Maraş. Başkası yok. Devam ediyorum. Sonuna kadar.
Sayın Vekilim, Genel Başkan Yardımcısınız, aynı zamanda çevreden sorumlu. Kahramanmaraş'ın da yıllardır Aksu Çayı'nın kanayan yarası. Özellikle de 30 milletvekili gelecek dediniz. O vekiller geldiğinde oraya da gidip yani o Aksu Çayı'yla ilgili herhangi bir adım atılmadı hala.
Arkadaşlar Aksu Çayı ile ilgili Sayın Murat Kurum temiz dedi. Bakan resmi yazı. AK Parti'nin vekilleri de temiz diyor. Belediye başkanı da temiz diyor. Aksu Çayı da kirli değil diyor. Ama gerçek o değil. Kirli.
Siz de çinmeye davet edin.
Kirli. Ben çimmeye davet ettim, gelmedi. Korktular.
Yüzme bilmiyorsan niye gelsin adam yazık değil.
Üstelik Murat Kurum benden uzun, boylu, poslu, baba bir adam. Benden korkuyor. Gel ya, beraber çimelim, öyle kavga edecek halimiz yok. Suya gireceğiz, yüzeceğiz. Ben Ceyhan'da öğrendim, Elbistan'da.
Sayın
Ceyhan'da çimerek öğrendim yüzmeyi.
Başkanım, Koca Bakan yalan mı söylüyor?
Sayın Bakan yalan söylüyor, demin de söyledim işte. Yalan söylüyorlar. Aksu Çayı temiz mi arkadaşlar? Temiz diye açıklama yaptı. Yalan söylüyor. Milleti kandırıyor. Aksu Çayı kirli. Temizlenmesi gerekiyor. Defalarca önerge verdim arkadaşlar. Ya ben yoruldum, gerçekten yoruldum önerge vermekten ama devam edeceğim. Ben bıktım, adamlar bıkmadı yalan söylemekten. Aksu Çayı kirli. Aksu Çayı'nın etrafında girip otursun Hayrettin Güngör ya. Evini oraya taşısın göreyim hadi. Bir saat gitsin orada göreyim. Özellikle yaz aylarında. Kirli Aksu Çayı. Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağız ya? Kirli burası, niye temizlemiyorsunuz? Temiz zaten diyorlar. İnşallah bana nasip olacak. İktidarımızda Aksu Çayı'nı temizlemek bana nasip olacak. İnşallah. Göreceksiniz.
Sayın Başkan, iki tane sorum var. Müsaade ederseniz. Bir tanesi geçtiğimiz bu hafta içerisinde, son 2-3 gün içerisinde Ekinözü Belediyesi ile ilgili bir konu medyaya yansıdı.
Konuştum az önce.
Ben biraz geç kaldım.
Konuştum evet.
Aynen. İkinci sorum da 12 Şubat Stadyumu problemi devam ediyor.
Onunla konuştum.
6'da 6, 6 tane maçın 6'sında kaybetti Kahramanmaraşspor.
Evet.
Bununla ilgili son bir yorumunuzu alayım.
Onu da konuştum ama tekrar söyleyeyim. Tabii Kahramanmaraş Spor'u desteklemek gerekiyor. Sürgünde Kahramanmaraş, az önce söylediğim gibi Osmaniye'de top oynuyor. Ben gittim ilk maça, Kahramanmaraşlı taraftarlarımız Osmaniye'de polis tarafından coplandı. Araya ben girdim. Vicdan. Bu şehrin milletvekilleri benden başka yok mu? Hani şehir üzerinden zengin olan iş adamları, ağalar, beyler, belediye başkanları, malı götürenler, taraftarımız Osmaniye'de coplandı. Neredeydiniz? Bir tek ben vardım orada. Maraşspor 6 tane maç oynadı. 6'sına yenildi. Geçen seneler böyle değildi. Ne istiyorsunuz ya? Yani Fatih Ceyhan bize devretsin takımı. Bize satsın. Gözü dikmişler oraya. Adamın elinden kulübü almak için her şeyi yapıyorlar. Ya Antep Spor Süper Lig'de. Hatay Süper Lig'de, Kayseri Süper Lig'de, Malatya Süper Lig'de, Adana Demirspor Süper Lig'de. Etrafımızdaki bütün şehirlerin takımları Süper Lig'de. Ama bizim takımı, bizim siyasetçiler, AK Partililer el birliği etmişler. Takımı dibe çöktürüyorlar. Yazık günah, gerçekten yazık günah. Bir stat yapamadılar ya. Elimizdeki stadı aldılar. Ya vazgeçtik stat yapmanızdan. Elimizdeki stadı aldınız ya.
Canlı.
Gençlik Spor Bakanı hava atmayı biliyor. Güneş gözlüğünü takıyor. Gidiyor. Keyifli keyifli orada burada hava atıyor, caka satıyor. Nerede Maraş'a stat? Niye yapmıyorsun Kahramanmaraş'a stat? Ey bakan! Hadi bakan yapmıyor, Hayrettin Güngör. Sen niye yapmıyorsun? Belediye başkanısın. Var imkanların. Güç var, para var. Borç ödüyormuş. Benim borcumu ödüyorsun. Hangi belediye borçsuzdur? Kahramanmaraş, ya Germenika'yı çıkartmıyorlar. Maraş'ı büyütecek bir olay. Turizm yaptıracak bir kent. Ya dondurma festivalimiz vardı. Ne oldu arkadaşlar?
O zaman bitti.
Kuyumculuk ne oldu? Ya Türkiye'nin neresine gitsem esnaf, geçen Aksaray'da esnaf diyor ki vekilim diyor sizden alıyoruz diyor altınları, kuyumu diyor. Bir numarasınız diyor. Dışarı bunu biliyor. Bizim buradakiler kuyumculuğu bitirmeye çalışıyor. Nasıl bir Kahramanmaraş düşmanlığıdır bilmiyorum ya. Niye böyleler onu da bilmiyorum. Herhalde küçük olsun bizim olsun diyorlar. Büyümesin şehir diyorlar.
Akşam bu konuyu biz canlı yayında Bahar Açık'la konuştuk. Kahramanmaraş'ın bir kafumu vardı. İşte her Ağustos'tan Eylül'e kadar fuar alanı açılırdı. İş merkezleri, dükkanlar açılır. Halk oraya giderdi. Maraşspor da işte sahada oynatılmadığı için bir nebze Kahramanmaraş kapalı bir hale gelmesi isteniyor.
Öyle isteniyor.
Canlı yayında Mete Gözükara demiş ki keşke AKP'li vekil olsaydım başkan. Senin gibi adam lazım bu memlekete. Veli Karalar Zaimoğlu da şu soru sormuş. Çok önemli. Sayın Ali Öztunç'u daha dürüst olmaya davet ediyorum. Bu şehirde Hayrettin Güngör'den başka eleştirilecek adam yok mu? Allah aşkına merkezi hükümetin yatırımları dört dörtlük mü demiş.
Ben Hayrettin Güngör'ü eleştirmeyeyim de Kasap Ahmet'i mi eleştireyim? Boyacı Mehmet Ammi'yi mi eleştireyim? Kimi eleştireyim ya? Adam Büyükşehir Belediye Başkanı. Tabii ki onu eleştireceğim. Yapmıyor çünkü arkadaşlar. Benim özel bir husumetim yok ki Hayrettin Bey'e. Çok şükür bakın şu ana kadar hırsızlık olayını duymadım. Para pul işlerini duymadım Hayrettin Bey'den şu ana kadar. Bir şey demiyorum o konuda, Allah için o konuda dürüst. Ama hizmet yapmıyor, eleştireceğim. Doğrusunu söyleyeceğim ben. Diğer arkadaşlara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiliyim, genel başkan yardımcısıyım. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geliyor. Kahramanmaraş'a nasıl hizmet yapılacağını da bu kardeşi ona gösterecek.
Son soru, o stadı kim yapmadı? Lütfen isim de verir misiniz Sayın Öztunç?
Arkadaşlar, Stat Mahir Ünal, Sayın Mahir Ünal, AK Parti Grup Başkan Vekili eline aldı.
Mahir Bey söz vermişti. Evet. Ha.
Dedi ki bu stadı yapacağız buraya dedi.
Evet.
Gösterdi.
Evet.
Çatısı yüksek mi, kısa mı? Mimar şöyle mi yapsın, böyle mi yapsın? Söylendi. Ya elimizdeki stat gitti.
Mahir Ünal AK Parti'nin grup başkan vekili, ikinci adamı. İktidar Partisi'nin bakandı. Mahir Bey niye yapmıyorsunuz buraya? Niye? Gençlik Spor Bakanlığı sıkıştırmıyorsun kardeşim, yap demiyorsun. Niye hızlı treni buraya getirmiyorsunuz ya? Narlı'dan basacak Malatya'ya gidecek. Ta Malatya'ya kadar hızlı tren gidecek. Maraş'a girmeyecek, 30 kilometre gelmeyecek arkadaşlar. Bunu söylemeyeyim mi ben sevgili hemşerim? Az önce yatırımlar dört dörtlük diyen hemşerim. Bunu söylemeyeyim mi? Senin için söylüyorum. Kendim için söylemiyorum ki. Senin için söylüyorum.
Şey diyorlardı, Mahir Bey'i eleştirmiyor Ali Bey diye.
Eleştirmez olur muyum?
<laughs>
Mahir Bey'e, şimdi diyorlar ki Mahir Bey'i eleştirmiyor. Niye eleştirmeyin? Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, onu eleştiriyorum. Ulusal politikada Mahir Ünal'ı. Mecliste sürekli karşı karşıya geliyoruz. O AK Parti Grup Başkanı olarak çıkıyor, bir şey söylüyor. Cevap vermek bana kaldığında çıkıp cevabını veriyorum. Gereken neyse.